Her zamanki gibi gayet sorunsuz ve çok güzel bir organizasyondu. Kurullar ibra edildi ve güzel bir şekilde bitti. Sonunda ticari diplomasi ödülleri verildi. Herkes için bir motivasyon kaynağı biliyorsunuz. Güzel bir gün oldu. Çok yoğun geçti. Nasıl yoğun geçti? Cumhurbaşkanımızın 3 kere Özbekistan'a seyahati oldu. Birincisi Yüksek Düzeyli Stratejik Komisyon toplantısı gerçekleşti iki ülke arasında. Orada 9 çok önemli karar alındı. En önemlilerinden biri tercihli ticaret anlaşması oldu. O detaylandırılıyor şu anda. Tabii bu Yüksek Düzeyli Stratejik Komisyon toplantısı daha rakamlara yansımadı. Geçtiğimiz yılı, 2021 yılını 3.6 milyar dolarla kapatmıştık. Bu yılda ona yakın bir rakam oldu. Yani çok artış olmadı. Tabii bunda şunun da etkisi var. Sertifikasyon problemi yaşanıyor orada. TS ile olan anlaşma tamamlanmadığı için giden ürünlerin sertifikaları ile ilgili sorun olduğundan tercih Türkiye'den başka ülkelere kaydı. Bu yıl bunu aşacağımızı düşünüyorum ve daha iyi olacağını düşünüyorum. 2023 yılı aslında bizim 2022 yılı hedefimizdi 5 milyar dolar. Ama bu bahsettiğim sebeplerden ötürü çok sonuca ulaşamadık. 2023 yılının en büyük hedefi 5 milyar dolar ticari karşılıklı ticari hedef. Bunu başarırsak inşallah bir sonraki hedef 10 milyar dolar olacak.